Onun dışına doğru on bir numaralı Subutay gelmeye çalışıyor. Subutay'ın iki boy kadar gerisinde yedi numaralı Iceberg dışında on numaralı Riyakar mücadelesiyle Safkanlar son üç yüzü geçiyor. iki yüz yaklaşılırken liderlik el değiştirdi. dört numaralı CHARABANC geldi. Rakiplerin önüne düştü. Fark iki boya kadar çıkardı. on bir numaralı Subutay gelmeye çalışıyor. Dışarıdan on numaralı Riyakar'ın, onun dışından dokuz numaralı Native Ability'nin atakları var. dört numaralı CHARABANC ve bir koş koşuda son metreleri rakipler önce görüyor. Koşuyu da o kazanıyor. on numaralı Riyakar ikinci oldu. dokuz numaralı Native Ability ve on bir numaralı Subutay üçüncü için yakına çizgi geçtiler. Kararı baş hakemleri verecek. dokuzuncu koşu açık grup üç mücadele. Ve bir koç koşusunu dört numaralı CHARABANC jokeyi Özcan Yıldırım'la kazandı. Son düzlük Babalar Günü koşusunda düzlüğe çıkıldı. dört numara Deniz Efe koşunun liderliğini yapan isim buralarda farkı da açmaya başladı. Dış kulvardan iki numaralı Altıntepe ikinciliğe sokulmaya çalışıyor. dört numaralı Deniz Efe koşunun lideri dışarıdan iki numaralı Altıntepe geldi. İkinciliğe yerleşti ancak dört numaralı Deniz Efe son iki yüzde takipçisinin beş altı boy kadar önünde lider geçiyor. Son düzlük Babalar Günü koşusunda son yüze dört numaralı Deniz Efe'nin liderliği geliyoruz. dört numaralı Deniz Efe son düzlük Babalar Günü koşusu açık grup iki mücadeleyi kazanıyor. iki numaralı Altıntepe ikinci oldu. altı numaralı Soyluşah üçüncü olurken beş numaralı Kozmos dördüncüydü. bir numaralı Akfilozof'sa koşudan beşinci olarak ayrıldı. yedinci koşu açık grup iki mücadele. Son düzlük Babalar Günü koşusunu dört numaralı Deniz Efe Özcan Yıldırım'la kazandı. Aralardan dört numara Saçan Şah öndeki mücadeleye katılmaya çalışıyor. Bariyer dibindeki bir numaralı Berhan Bey ile birlikte pistin ortasından da üç numaralı King Volkan kendini gösterdi. Şimdi dışarıdan üç numaralı King Volkan yaptı ataklarla içerideki rakibi yedi numaralı Yol Sesi'ni yakalamayı başardı. Dışarıdan gelen üç numaralı King Volkan koşunun liderliğini aldı. yedi numaralı Yol Sesi tekrar tazelemeye çalışıyor. Pistin ortasında üç numaralı King Volkan koşunun lideri. Son yüze doğru yaklaşırken içeride yedi numaralı Yol Sesi var. Dışarıdaki üç numaralı King Volkan lider. üç numaralı King Volkan şimdi farkı netleştirerek koşuyu kazanıyor. yedi numaralı Yol Sesi ikinci oldu. beş numaralı Süpersonic üçüncü olurken altı numaralı Trilye Kartalı dördüncüydü. dört numaralı Saçan Şahsa tabelayı tamamladı. üç numaralı King Volkan sekizinci koşu. Kısa vade sekiz mücadele Eken koşusunu Mehmet Kaya ile kazandı.
Orta kulvarda bir numaralı Eros Supremacy içeriden gelen iki numaralı Altın Sima ikilisi ona yakaladılar şimdi. bir numaralı Eros Supremacy koşudaki liderliği alıyor. İçeriden iki numaralı Altın Sima, dışarıdan yedi numaralı Oğlum Doruk, daha geriden dışarıdan daha dört numaralı Kayı Bey geldiler. dört safkan arasında birincilik mücadelesi, dışarıdan dört numaralı Kayı Bey'i içindeki üç safkanı geçmeyi başardı içeriden. yedi numaralı Oğlum Doruk atak yapıyor. dört numaralı Kayı Bey önde. Oğlum Doruk geliyor. İki safkan potoyu birlikte geçiyor. Dışarıda dört numaralı Kayı Bey içinde yedi numaralı Oğlum Doruk arasındaki birincilik kararı varış hakemlerine kaldı. sekiz numaralı Patrick Wilding üçüncü, iki numaralı Altın Sima dördüncü, bir numaralı Eros Supremacy de beşinci oldu. dört numaralı Kayı Bey ve yedi numaralı Oğlum Doruk birincilik için potoyu birlikte geçiyor altıncı koşu olan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusunda.
beş numaralı Son Blood iki boy farklı önde geldi. Ortadan üç numaralı Davurel, içeriden iki numaralı Azmin Zaferi, daha geriden dört numaralı Canakuan'ın atakları var. Son iki yüz metreye doğru beş numaralı Son Blood önde, içeriden Azmin Zaferi, geriden Canakua, dışarıdan altı numaralı Touch of Real geliyor. beş numaralı Son Blood önde, içeriden Azmin Zaferi geliyor. Son Blood önde. Azmin Zaferi geliyor. İki at beraber giriyor fotoya. altı numaralı Touch of Real yarıştan üçüncü olarak ayrıldı. bir numaralı Rockstar, dört numaralı Canako ve üç numaralı The Aurel de tabelanın diğer yanları için aynayı beraber geçti. Birincilik için ise iki numaralı Azmin Zaferi ile beş numaralı Son Blood da yine fotoyu yakın geçen safkanlardı. Almayı başardı. Aralarda yol arayan Rainy Sile var. Aradığı yolu buldu şimdi Rainy Sile iç kulvara doğru gelip iki rakibini yakaladı ve kolay bir şekilde öne geçmeyi başardı. Farkı da bir anda üç boy yaptı Rainy Sile. Dragon Kingdom dışarıdan Doğan Türk Bey geliyorlar. Son iki yüz metre. Bariyer dibinde beş boy farklı altı numaralı Rainy Sile önde. Doğan Türk Bey'in atakları sürüyor. Son yüz metre altı numaralı Rainy Sile beş boy farkla Doğan Türk Bey'in önünde birinciliğe doğru koşuyor ve kazanıyor. iki numaralı Doğan Türk Bey ikinci, dört numaralı Gardoşov üçüncü, yedi numaralı Yellow Gold dördüncü, bir numaralı Bandolero beşinci oldu. altı numaralı Rainy Sile Gökhan Kocakaya ile bu yılki ikinci startında kazandı.
Bariyer dibine dokuz numaralı The White Storm dalmaya çalışıyor. Onun dışında iki numaralı Distant Man'in, Distant Man'in dışından bir numaralı Constant'ın atakları var. Ancak üç yüz geçirirken liderlik yedi numaralı Southern Fire'da farkı bir boya kadar çıkardı. İç kulvardan dokuz numaralı The White Storm tekrar tazelemeye çalışıyor. En dış kulvardan üç numaralı Escape de geliyor. Dışarıdan şimdi üç numaralı Escape Pet geldi. İçerideki rakiplerini yakalayan üç numaralı Escape Pet öne geçti ve koşuyu da üç numaralı Escape Pet kazanıyor. yedi numaralı Southern Fire ikinci oldu. dokuz numaralı The White Storm koşu üçüncü elde etti. dört numaralı Luceris ve altı numaralı Soulful Boy arasındaki dördüncü karar ise Varış hakemlerine kaldı. üç numara Escape Page sonlardaki etkili sprintiyle kısa vade dokuz mücadele Niyazi Polatyer koşusunu Ercan Çankaya ile kazandı.
iki numaralı Monkör sırasıyla düzde beş numaralı Prenses Sylvester bir buçuk iki boyluk farklı önde çıkıyor. Dışında üç numaralı Continuous ikinciye girdi. Onların dışından da dört numaralı Zisino'nun çabaları var. Son iki yüz metreye giriyor. Fark üç boy kadar orta kulvardaki beş numaralı Prenses Sylvester koşunun lideri. Dışından üç numaralı Continuous'un daha geriden dört numaralı Zisino'nun atakları var. Fark yine üç boy. beş numaralı Prenses Sylvester önde ve koşuyu Prenses Sylvester kazanıyor. üç numaralı Continuous ikinci, dört numaralı Zisino üçüncü, altı numaralı Sigrid dördüncü, iki numaralı Monkör de beşinci oldu. beş numaralı Prenses Sylvester Özcan Yıldırım'la beşinci koşu olan Leyla Atakan koşusunu kazandı.
Düzlüğün hemen başında geldi. Üçüncüye yerleşti. Bariyer dibini yedi numaralı La Llevo al Cielo tuttu. Onların iki buçuk boy kadar gerisinde iki numaralı La Locura var. Onu üç boy kadar gerisinde içeride altı numaralı Angel, dışarıda dört numaralı Perfection şeklinde Taylar son iki yüze doğru yaklaşıyor. Artan temposuyla bir numaralı El Gladiador yarış hayatının ikinci startında sonlarda farkı beş altı boya kadar çıkardı. üç numaralı Mucho Bueno da ikincilikte rahat. bir numaralı El Gladiador Özcan Yıldırım'la kazanıyor. üç numaralı Mucho Bueno ikinci oldu. sekiz numaralı Vivir Mi Viada üçüncü olurken yedi numaralı La Llevo al Cielo dördüncüydü. dört numaralı Perfection ise tabelayı tamamladı. bir numaralı El Gladiador İstanbul'da ilk koşu maiden mücadeleyi jokeyi Özcan Yıldırım'la kazandı. üç numara Brave the Storm düzlüğe rakibin önce çıkmayı başardı. İkincilikte takipte bir numaralı Altan var. Altan'ın dışından dört numaralı Charabank tekrar kendini gösterdi. Onun dışına doğru on bir numaralı Subutay gelmeye çalışıyor. Subutay'ın iki boy kadar gerisinde yedi numaralı Iceberg, dışında on numaralı Riyakar mücadelesiyle Safkanlar son üç yüz geçiyor. iki yüz yaklaşılırken liderlik el değiştirdi. dört numaralı Charabank geldi. Rakiplerin önüne düştü. Fark iki boya kadar çıkardı. on bir numaralı Subutay gelmeye çalışıyor. Dışarıdan on numaralı Riyakar'ın, onun dışından dokuz numaralı Native Ability'nin atakları var. dört numaralı Charabank ve bir koç koşuda son metreleri rakipler önce görüyor. Koşuyu da o kazanıyor. on numaralı Riyakar ikinci oldu. dokuz numaralı Native Ability ve on bir numaralı Subutay üçüncülük için yakına çizgi geçtiler. Kararı varış hakemleri verecek. dokuzuncu koşu açık grup üç mücadele. Ve bir koç koşusunu dört numaralı Charabank jokeyi Özcan Yıldırım'la kazandı.
beş numaralı Steel Rock şeklinde düzlüğe çıkıldı. Bariyere yaslanan bir numara Çakır Aslanı koşunun liderliğini yapan isim fark iki buçuk üç boy kadar. Geriden iki numara Spur Tomo yaptığı ataklarla ikincide sokuldu. İç kulvardaki rakibiyle fark etmeye çalışıyor. Ancak son yüze yaklaşırken yine de bir numara Çakır Aslanı kolay temposuyla koşunun lideri farkı da buralarda beş altı boya kadar çıkardı. Yarış hayatının ilk sentetik pist koşusunda açıkçası zorlanmadı. Bir numara Çakır Aslanı ve Özcan Yıldırım'la kazandı. iki numara Spur Tomo ikinci oldu. üç numara La Copa üçüncü olurken dört numara Princesa Lia dördüncüydü. beş numara Steve Rocks'a tabelayı tamamladı. bir numara Çakır Aslanı İstanbul'da ikinci koşu şartlı dört mücadeleyi Özcan Yıldırım'la kazandı. Son düzlük Babalar Günü koşusunda düzlüğe çıkıldı. dört numara Deniz Efe koşunun liderliğini yapan isim buralarda farkı da açmaya başladı. Dış kulvardan iki numaralı Altıntepe ikinciliğe sokulmaya çalışıyor. dört numaralı Deniz Efe koşunun lideri dışarıdan iki numaralı Altıntepe geldi. İkinciliğe yerleşti ancak dört numaralı Deniz Efe son iki yüzde takipçisinin beş altı boy kadar önünde lider geçiyor. Son düzlük Babalar Günü koşusunda son yüze dört numaralı Deniz Efe'nin liderliği geliyoruz. dört numaralı Deniz Efe son düzlük Babalar Günü koşusu açık grup iki mücadeleyi kazanıyor. iki numaralı Altıntepe ikinci oldu. altı numaralı Soyluşah üçüncü olurken beş numaralı Kozmos dördüncüydü. bir numaralı Akfilozof'sa koşudan beşinci olarak ayrıldı. yedinci koşu açık grup iki mücadele. Son düzlük Babalar Günü koşusunu dört numaralı Deniz Efe Özcan Yıldırım'la kazandı.
Son viraj dönüldü. Düzlüğe çıktıktan sonra dışarıdaki sekiz numaralı Galibe içindeki bir numaralı King Davut'a yapıştı. Onunla tek at gibi oldu. Son iki yüz metreye doğru sekiz numaralı Galibe bir adım önüne geçti. Bir numaralı King Davut'un dört boy geride de altı numaralı Last Unicorn. İçeriden King Davut yeniden tazeledi, canlanmaya çalışıyor. Boynunu uzattı, liderliği bırakmadı. Ve son metreler önüne giren bir numaralı King Davut potayı buldu. sekiz numaralı Galibe ikinci, altı numaralı Last Unicorn üçüncü oldu. dört numaralı Sedat ve beş numaralı Babaraci de aynaya yakın girdiler. bir numaralı King Davut Ertuğrul Can Kılıç'la fotoyu buldu. Düzlüğe çıktı Taylar. Pistin ortasından son dört yüz metre iki boy farkla iki numaralı Eylemcik önde geldi. İç kulvardan beş numaralı Nevfidan'ın dışından dört numaralı Keskin Kuş'un dışarıdan on numaralı Princess Girl'ün gayretleri var. Son iki yüz metreye girildi. Farkı biraz daha artırdı. iki numaralı Eylemcik dört boy farkla son yüz metre önde giriyor. beş numaralı Nevfidan'ın on numaralı Princess Girl'ün gayretleri var. iki numaralı Eylemcik dört boy beş boy kadar önde. iki numaralı Eylemcik fotoyu buluyor. beş numaralı Nevfidan ikinci oldu üçüncülük için. dört numaralı Keskin Kuş ve on numaralı Princess Girl aynaya yakın girdiler. altı numaralı Selanik Kraliçesi de aynayı beşinci geçti. iki numaralı Eylemcik beyaz bayrak ayna yaptı ve Ertuğrul Can Kılıç'la fotoyu buldu.
Düzlüğe çıktı Taylar. yedi numaralı Invisible Hope bir numaralı Palurmen'den kurtulmaya çalışırken dışarıdan dört numaralı Elisu'nun ataklarına maruz kalıyor ve Elisu çok etkili bir düzlük görüntüsü izletti. Ve son yüz elli metreye girildiğinde dört beş boy kadar fark yapıyor dört numaralı Elisu. yedi numaralı Invisible Hope'un önünde dört numaralı Elisu fotoyu buluyor. yedi numaralı Invisible Hope ikinci oldu. bir numaralı Palurmen üçüncü. iki numaralı A Halil dördüncü. altı numaralı Alin Duru da beşinci oldu. Başkentte son koşuyu dört numaralı Elisu günün başarılı aprantisi Ertuğrul Can Kılıç'la kazandı.